Başka? Başka bir şey yok mu? Selamlar, ben Kayro. Bugün sizlerle konusu 1950 ile 1960 yılları arasında geçen ve nükleer bomba barındıran bir oyun oynayacağız. 60 Seconds yani 60 saniye adlı oyun oynayacağız. Konusu ise şu: 1950 ve 1960 yılları arasında bir aile oynuyoruz. Nükleer bir bomba patlıyor. Bir sığınağımız var ve sığınağa götürebildiğimiz her şeyi götürmeye çalışıyoruz. Buna ailemize dahil. Ailemizden bazılarını götürmeyebiliyoruz. Ve yaşamaya çalışıyoruz. Kurtulmaya çalışıyoruz. Ve bu konuyla ilgili bazı araştırmalar yaptım. 1950 ve 1960 yılları arasında gerçekten böyle bir şey varmış Amerika'da. Bir nükleer bomba saldırısı bekliyormuş millet. Ve onun için büyük, bayağı büyük sığınaklar yapılmış. O sığınaklar hiçbir zaman kullanılmadı. Hiçbir şekilde bomba patlamadı. Ama ne olur ne olmaz diye garantiye almışlar işlerini. Mantıklı bir karar. 4 tane seçeneğimiz var oyunda. Atomic Drill, Apocalypse, Scavenge ve Survival. Atomic Drill'de tutorial yapıyoruz. Apocalypse'de normal oyunu oynayabiliyoruz. Scavenge'da sadece toplama, yani survival olayı yok. Ve Survival'da adından anlayacağımız gibi sadece survival. Hiçbir şey toplamadan sadece survival yapıyoruz. Normalde birkaç sefer ben bunu Twitch kanalında oynadım fakat size de göstermek için ilk başta Atomic Drill'i oynayacağım ve tutorial'ını göstereceğim size nasıl oynandığı hakkında. O sırada da toplamamız gereken şeylerle ilgili size kısa kısa özet geçeceğim. Önemli şeyler var çünkü toplamamız gereken, hayatta kalmamızı sağlayan şeyler. Mesela radyo. Radyo çok önemli. Radyo sayesinde hayatta kalıyoruz. Radyo olmazsa ölüyoruz. Direkt git, öl, atla. Merhaba. Dikkat etmeniz tamamdır. Bir borazan sesi duyuyorum ama. Tamam. Tutmama gerek yok. Konuşun general. Hadi. Bu tarafa git. Tamam. Bir kızımız var. Gördüğüm kadarıyla başka aile ferdi yok. Bir tane kızımız, bir tane oğlumuz, bir tane de karımız var. Tamam. Bacaklarımı hareket ettiriyorum. Ne yapmam gerekiyor? Söyle. X neredesin? Evet, burada. Oyunun en önemli olaylarından biri su ve konserve. Konserve çorbalar var. Onlar yemek yerine geçiyor ve su şişeleri. Oyunda olabildiğince onları kullanıyoruz. Onlarla yaşayıp onlarla kalkıyoruz ki oyunun söylediği şey de bu bize. Onun dışında psikolojimizi korumamız için gereken bazı şeyler var. Dama ve o. Evet, çocuğumuz da burada. Timmy adı. Bu oyunu Twitch'te oynadığımda bazı araştırmalar yapmıştım ve kimse kız almamızı önermiyor. Çünkü normalde Timmy'yi aldığımızda mesela tek bir yer kapsıyor. Ama bu kızı alırsak, eğer kızımızı alırsak iki yer kapsıyor. O yüzden boşu boşuna bir yük bize. Bayağı bir yük. Soup can bulmamız gerekiyor. Çorba. Tamam. Yavaş yavaş toplamaya başladık biz. Tutorial'daki olaylar bunlar. Tamam. Ailemi bir gün tutabilirmiş. Hayır. Evet. 4 kişilik bir aileyi bir gün boyunca tutabilirmiş.
Su bulmamız gerekiyor. Su, mutfak, mutfak. Mutfakta su olması lazım tahminen. Mutfakta su yok mu? Okey. Suyu tuvaletteki, evet, tuvaletteki şişeden su alıyoruz. Shelter'a koşmamız lazım. Koş. 4 tane eşya alabiliyoruz sadece. 4 tane eşyayı buraya boşalttıktan sonra diğer şeyleri alabiliyoruz. Ailemizi alabiliriz istersek veya söylediğim şeyleri, suyu, çorbayı, dama tahtası ve bunun gibi şeyleri yapabiliyoruz. Atacağım mı bugün? Tamam. Evet. Tutorial'ın böyle bir olayı var. Yavaş. Normalde 60 saniyede bunların hepsini yapmış olmamız lazım. Silah var mesela. Silah almamız lazım ki dışarıdan gelen tehlikelere karşı ailemizi koruyabilelim. Yoksa öldürüyorlar ve eşyalarımızı çalabiliyorlar. Karımız da burada. Karımızdan biraz boy farkı var. Üzüyor o. Evet, bayağı üzüyor o. Ama yapacak bir şey yok. Radyo bulmamız gerekiyor. Radyoda ordudan gelen mesajları dinleyebiliyoruz. İşte sizi kurtarmaya geleceğiz. Şurada toplanın gibisinden bazı mesajlar var. Dışarının tehlikeli olup olmadığını da söylüyorlar. Ben bayağı dağıttım. Her şeyi rastgele atıyorum şu an. Ne yapmam gerekiyor? Silah al. Silahımızı alalım. Başka? Tamam. Korumamız için silahımızı attık. Başka. Radyo diyor ki silahını al. Ne almam gerekiyor? Evet, başladı. Evet. Tamam, al. Al. Aldıktan sonra ne işe yaradığını söyleyeceğim her şeyin. Şu an suyu al. O özellikle alamıyorum. Tamam, 4 tane doldu. Kızı bıraksam mı acaba? Bir tane de balta alayım. Balta önemli. Balta çoğu şeyde işe yarayabiliyor. Ama al. Psikolojimi koruyacağım. Suyu al. Başka. Kızı alabiliyor musun? Kızı alamıyoruz. Kız ağır. Kız ağır. Harita. Harita çok gerekli. Haritayı al. Karıcığım. Gel, gelir misin? Bu arada kız 2 yer kapsamıyormuş. 3 yer kapsıyormuş. Neyse, gel buraya. Şişko. 3 yer kapsıyormuş. O konuda biraz sıkıntılıyız. Başka? Başka bir şey yok mu? First aid kit. First aid kit. Al. Alamıyorum başka bir şey. Koş, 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 koş. At. Tutorial'da bile çok iyiyimdir. Tutorial'da bile çok iyiyim. Atlayacağız mı? Tamam, her şeyi yaptım şu an. Atla.
Evet, aşağıda seninle görüşeceğiz dedi general. General bize şu an oyunu öğretiyor. Nükleer bomba patladı. Her yer yok oldu ama bizim shelter'ımız olduğu için biz hayatta kaldık ailemizden birlikte. Sevimli küçük ailemizden birlikte. Birinci gündeyiz şu an. Notlara bakarak yaşadığı stresi, yaşadığı şeyleri öğreniyoruz ailenin. Ona göre kararlar verebiliyoruz. Yemek ver, su ver. Dışarı çıkmasına izin ver birkaç tanesinin etrafta loot toplaması için, eşya toplaması için. Bunun gibi şeyler var oyunda. Oyundaki en önemli şey aileyi hayatta tutmak. Bu. Aileyi kenetleyip ailedeki herkesi hayatta tutmak. Hepsi olmasa da olur gerçi. Kızı ben atabilirim mesela. Gibi. Evet. Şöyle bir şey var. İlk günde su vermenize gerek yok. Su veya yemek vermenize gerek yok. İlk 2 veya 3 güne kadar dayanabiliyor aile. Su veya yemek vermenize gerek yok. Çünkü hepsini bulmak çok sıkıntı. Yemek ve yiyeceğimiz az. Yemek ve yiyeceğimiz. Yemek ve suyumuz az. O yüzden bugünü geçiyoruz. Bugün kendi başına takılsınlar aile. Arkada silahımız, haritamız, radyomuz, böcek spreyimiz yok. Lambamız, Boy Scout. Boy Scout çok önemli. Boy Scout çoğu yerde kullanabiliyoruz çünkü radyasyonlu böcekler gelebiliyor. Onlardan kurtulmamız için ya böcek ilacını kullanmamız gerekiyor ya da Boy Scout dediğimiz şeyi kullanmamız gerekiyor. Boy Scout tamamen yok olmuyor. Böcek ilacı yok oluyor tamamen. Boy Scout'u kullandığımız anda biraz geciktiriyor sadece hamam böceklerinin gelmesini. Günaydın kurtulan kişi. Umarım iyi uyumuşsundur. Yatağın rahat mıydı? Hayır mı? Tabii ki de hayır. Gerizekalı, böyle bir soru mu sorulur? Aktivite olarak tamam. Dışarı çıkma riski var. Yaklaşık bir 15 veya 16 gün boyunca dışarı çıkma riski var normal oyunda. Bunda kaç gün bilmiyorum ama süre olduğu için bence kısa keserler. Evet, ailenin nasıl olduğunu söyleyeyim ilk başta. Mary Jane yani bizim kızımız şu an iyi. Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Tamam, güzel. Timmy de en iyi halinde. Tamam, ne kadar süreceğini biz merak ediyoruz. Dolores yani sevimli güzel karımız tamamen sakinliğini koruyor. Tamam, TT'de hiçbir şey yok. Sıkıntı yok. Aile temiz. İkinci gün. Çabuk çabuk geçebiliriz. Evet. Dediğim olay bu. İkinci günde istersen sana yollayıp yollamayacağını soruyor. Yollayabilirim veya yollayamam. Yollarsa veya hasta olma ihtimali var çünkü radyasyon var dışarıda. Nükleer bomba çünkü. O yüzden yollamayacağım. Ailemin hayatta kalmasını istiyorum. Oğlumuz niye çıktı? Ha, birini yollamadığımız için bilgisayar tutorial yani oğlumuzu yolladı.
Tamam. Expedition için yolladım. Tamam. Oğlumuzu şu an kurban etmiş bulunmaktayız. Evet. 3. günden sonra yavaş yavaş içecek verebiliriz. Mary Jane'e içecek verebilirim. Timmy dışarı atıldığı için, hani gönderme dediği tekmeyi bastığımız için dışarıda ona bir şey vermemize gerek yok. Dolores'e içecek vermemiz lazım. Ted'e de içecek vermemiz lazım. Hepiniz alın içecek. Hak ettiniz bunu. 3. gündeki mesaj şu. Ben bir askerim. Yani o yüzden bende hayal gücü olmaz. Ama sende var ve bunu kullan. Şöyle bir senaryo oluşur kafanda. Karşıdan çocuğunun hamster'ı geliyor. Gördüklerine çok sevinecekler. Ama sen açsın, onu pişirir misin pişirmez misin gibisinden bir soru geldi. Tabii ki pişiririm. Et. Et çünkü acımam yani, yerim. Yardırırım. Galiba o hamster'ı yedik. Kızın yüz ifadesinden o anlaşılıyor. Kız biraz psikopata bağlamış. Mükemmel bir karar. Herkes bir parça aldı ve bu taze yemeğin, taze etin tadını çıkardılar. Ve askerimiz diyor ki bu hamster oğlu hiçbir şey, ailen çok daha zor durumlar altında kalacak yemek için. Bir sürü şey olacak diyor. Mary Jane şu an okey. Mary Jane'de hiçbir sıkıntı yok. Sadece çocukluk trajedisi geçirecek. Çocuk bilinçaltına işleyecek o hamster'ı yememiz. Dolores hiçbir sıkıntı yok. Bende de yok. Tamam. Okey. Aile bayağı güzel idare ediyor şu an. Supply olayına gerek yok. Evet, askerimiz bazı olaylar olabilir diyor ve bunun için bazı equipment yani eşyanı kullanabilirsin diyor. O yüzden bunlardan birini seçeceğiz. Flashlight'ına mı bak? Flashlight'ında tavşan yap, gölgelerle tavşan yapıp mı oyna? Yoksa radyoda ordudan gelen mesajları dinlemeye mi çalış? Yoksa tabancanı mı, tüfeğini mi temizle diyor. Tüfeğimi temizlemeyi tercih ederim çünkü bir şey gelirse başıma tüfek beni koruyacak, radyo değil. Yine her zamanki gibi güzel düşündün dendi. Teşekkür ederim. Tüfeğini temizlemek en önemli önceliğin olmalı dedi. Mantıklı da çünkü asker kafası çalışıyor. Evet. Mükemmel bir haberimiz var. Ha, evet. Timmy gelmiş bu arada. Ben onu görmedim. Timmy gelmiş. Bir şey getirmiş mi peki? Hiçbir hastalığı yok. Aa evet. Timmy sakatlanmış. Bandajları falan var. Timmy sakatlanmış. Dolores iyi. Bende bir sıkıntı yok. Mary Jane bayağı iyi karşılamış bu durumu. Kardeşinden nefret ediyor olabilir. Kardeşini sevmiyor olabilir.
İlk yardım malzemelerini Timmy'ye kullanacağım. İleride ne olur bilmiyorum ama Timmy'ye kullanmayı tercih ediyorum. Alın şunları da. Yiyin yemeğinizi, herkes yesin, sussunlar. 5. gündeyiz zaten şu an. Hani 2-3 günde bir yemek vermek mantıklıca. Evet, bu arada ben bunu söylemeyi unuttum. Ailede bir büyüğün hayatta kalması gerekiyor kesin olarak. Eğer çocuklar hayatta kalırsa, sadece anne ve baba ölürse tamamen oyun bitiyor. Ama çocuklar ölürse aile için bir sıkıntı yok. Yalnızca biraz deliriyorlar diye biliyorum. Ama olaylardan dolayı değil, yani çocuğun ölmesinden değil, yavaşça gün geçtiğinden dolayı çocukları önemsemiyorlar galiba öldükten sonra. Gibi. Küçük küçük tipler veriyor bana. Bunları yapabilsin, şunları yapabilsin gibi şeyler. 6. gündeyiz şu an. İlk yardım çantamızı harcadık. Onun dışında silahımız, her şeyimiz yerinde. Damayla oynamışız, kartlarla oynamışız. Timmy'nin sağlığı şu an iyi. Mary Jane biraz sıkıntı yaratabilir. Mary Jane delirebilir. Şu gözler sıkıntı. Baba da hiçbir sıkıntı yok. Anne soğukkanlılığını koruyor. Tam bir katil. Evet, 6. günün mesajı da şu. Günaydın millet. Büyük ihtimalle kendi kendinize soruyorsunuz. Neden bu shelter'da kapana kısıldık? Neden çıkamıyoruz? Çünkü büyük ihtimalle radyoaktiften ölmemek için. Radyoaktif bir saldırı oldu ve çıkmaya çalışıyorlar. Geri zekalı bir aile. Yapacak bir şey yok. Kurtulmamız için askerlerin gelmesini bekliyoruz. Military, evet, onları bekliyoruz ve kurtulmak için gün sayıyoruz. Şu an 6. gündeyiz. Hala gelen giden yok. Radyodan bir sinyal yok. Sadece bekliyoruz. Mary Jane hiçbir şekilde bir şey yapmamış. Tehlikeye yol açmamış ki. Tehlikeye yol açabilecek mi insan mı ki Mary Jane? Timmy iyileşti. Güzel. Dolores mükemmel. Dolores bayağı iyi. İçten içe kafayı yiyor olabilir. Bilmiyorum, bizi öldürebilir ileride. Pet şişeyle kafamızı falan kesebilir diye düşünüyorum. Tamam, Ted'de de hiçbir şey yok. Bunlar yemek yemiyor bu arada. Ha, dün 5. günde vermişiz zaten. Size hiçbir şey yok. Hayır. Vermiyorum hiçbir şey. Evet, 6. günün devam mesajı ise şöyle. Hayır hayır hayır. Kurtarma ekibi hala gelmedi. Kurtarma ekibini hala bekliyoruz. Hiçbir yerden mesaj alamıyoruz. Radyodan herhangi bir şey yok. Dışarıda bazı hırsızlar ve daha kötüsü de olabilirlermiş. O yüzden kendi kendimize bir kural yapmışız. Sadece 2 kere çalarlarsa biri kapıyı açıyoruz. 2 kere çalmazsa kapıyı açmayacağız hiçbir şekilde. Anlaştık mı? Anlaştık dediler ve yolumuza devam ediyoruz. Şu an 7. güne girdik. Aynen. Baba biraz sakallandı. Baba bayağı mutsuz. Kız psikopat. Çocuk dışarı keşfediyor. Çocuk biraz böyle falan modunda. Anne de tık yok. Anne şu an tamamen buz. Evet, 7. günün mesajı da şu. Bazı günler çok zor geçebilir. Ama bunun için hazırlıklı olmasın. Rahat oturup dinlendiğin günler için dua et. Çünkü onlar sana bir hediye. Otur, yemek ye, dinlen ve bir şeyler iç.
Mary Jane çok iyi gözüküyor. Onda bir sıkıntı yok. Timmy okey gözüküyor. Bence olayı gayet iyi idare edebilir. Dolores yani karımız fazlasıyla sakin her zaman gibi. Bende de bir şey yok. 7. gün olacak ve hala yemek yemiyoruz. Ben yemeğimi vermem o zaman. İstemiyorsanız vermem. Hafif hafif bir delirme göstergesi yapmışlar. Şurada bir yerde böyle resimler yapmışlar. Boyamışlar shelter'ı. Güzel. Başarılı. Hala kurtaran biri olmadı. Radyo sesleri geliyor. Küçük küçük cızırtılar ama hala bir şey yok. Evet, 8. günde ise eğer senin yerinde olsaydım kapıyı kontrol ederdim. Çünkü takımımız oraya herhangi bir zaman gelip seni kurtarabilir. Ama dikkatli olmamızda yarar var çünkü post apokaliptik bir senaryodayız şu an. Hani her an her şey olabilir. Zombi olabilir, patlamalar falan. Radyoaktif çünkü. Biraz su harcayabilir miyiz? Mary Jane çünkü susuzluktan ölüyormuş. Tim de susamış. Herkes susamış. Tamam, hepinize su vereceğim. Tamam, okey. Hepinize su. Ama bire yakın suyumuz kaldı. Bir şişemiz kaldı sadece. Ve enteresan olan şey oyunda çorba su yerine geçmiyor. O bana çok tuhaf gelmişti. Ha. Biri şeyde, kapıda. Birkaç kere çaldığını duyuyoruz. Ama iki kere çalmamış. İki kere çalmadan açmamamız gerekiyor galiba. Üç kere. Üç kereyi açmama gerek yok. Hayır, üç kere ise açmayayım ama herhangi bir şey de olabilir. Unutmuş olabilirler falan mı? YOLO. YOLO. 9. gün. Bir sakatlık yok. Herhangi bir şeyimiz eksilmemiş. Biliyorum matematik çok zor ama nasıl 3 ile 2'yi karıştırabilirsin gibisinden bana geri zeka mısın diye soru sordu oyun. Ne olur ne olmaz diye şey yapmak istedim. Garantilemek istedim fakat bayağı sıkıntı yaratmışım anladığım kadarıyla. Mary Jane'de bir sıkıntı yok. Tamam. Yani en azından içinde sıkıntıyı saklıyor. Dışarıya vurmuyor. Timmy okey. Tamam, Timmy. Küçük oğlumuz. Mükemmel oğlumuz. Okey. Timmy anneye benziyor. Kızımız Mary Jane bana benziyor çok büyük ihtimalle. Tiplerden anlaşılacağı kadar. Tamam, Ted'de de bir sıkıntı yok. Güzel de bir çizim yapmışız. 9. gündeyiz. Hala bir şey yok. Evet, hayali koyunlar sayarken kapının çaldığını duyuyoruz. 2. 2. Yani 2. Kurtulduk galiba. 2. 2 kere çalındı kapı.
Kurtulduk. Yazıya bakıyoruz. Yazıya bakmam lazım. Atomic Drill. Başardık. The end. Bravo! Aileni güvenli bir şekilde kurtardın. Gerizekalı değilsin. İki kere çalındığında görüp kapıyı açabiliyorsun dendi. Tamam, güzel. 10. günde çok rahat bir şekilde kurtulduk shelter'dan. Evet, oyunun tutorial'ı buydu. Çok sevdim oyunu. Zaten daha önce de canlı yayında oynamıştım. Gayet sevmiştim. Güzel, ilerlemeli bir oyun. Hikayesi de güzel gibi şey. Ve tamamen şansa bakıyor aslında. Kurtulup kurtulmamak gibisinden. Serisini yapmayı düşünüyorum. Eğer siz de isterseniz aşağıya o yüzden seri istiyoruz gibisinden bir şeyler yazarsanız serisini yapabilirim. Eğer video beğendiyseniz likelamayı da, yorum atmayı da, abone olmayı da unutmayın. Bundan sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Selam, eğer kanalıma hala abone olmadıysanız yukarı tıklayarak abone olabilirsiniz. Diğer videolarıma da bakmak isterseniz sağda ve solda kutucuklara tıklayarak bakabilirsiniz. Sosyal medyada bu tarafta. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.